<laughs> O yavşağı tut, o yavşak benden önce gidiyor bak. Onu tut onu.
<chuckles>
Aa, kıpırdadım, yanlışlıkla bastım.
<unintelligible>
Teyze.
Oha!
Abi.
Vay hepsi öldü valla.
Abi. Cebe kader. An. Abi bu şaşırtıyor ha. Vallahi şaşırtıyor bu.
Öyle abi.
Vallahi korkutuyor beni. <laughs> Bırak biraz yürü. Bırak biraz yürüyeyim oğlum. İki adım atıyorum duruyorum lan. Kapat. Da vurmaya yer arıyor. Ezik var oğlum bende. <laughs> Bak yeri. Aa! Lan nasıl önüme geçersin? Şunu hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur bak sağında sağında bak. Onu vur onu vur. Bak birinci olacak onu vur. Bak bunu vur bunu vur. Bak geçecek beni, vur onu. Şşt, şşt. Dur sen ne yapacaksın birinciliği? Ne yapacaksın sen birinci? Abi şu kırmızı ışık yeşil ışığa bir girelim ya.
<unintelligible>
Ne deyince bu arkasını dönüyor. Teyze kızı. Hala kızı.
Abi şeye bakacaksın abi. Kafası döndüğünde duracaksın yani.
Ha sesten anlaşılmıyor mu?
La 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 diyor.
Var var
Abi sesten
Diyor diyor.
anlaşılıyor.
anlaşılması lazım. Dur sessiz. La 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 deyince duruyoruz. Tamam. Anladım. Dön arkanı teyze kızı. Dön lan arkanı. Abi hadi. Yok kıpırdamadım. Allah kıpırdamadım.
Son anda son anda.
Kıpır, kıpırdamadım çek. Bir kıpır. He, adam ol. <laughs> Kıpırdamadım. O yavşak kıpırdadı bak önümdeki önümdeki. Bak o yavşağı vur, o yavşağı vur. Oğlum. Hıt, hıt. Aa öndeki gitti.
Tam vurması lazımdı.
Öndeki gitti. Öndekini vur. İki adım önden gitti o.
Hani.
O yavşağı vur bak gidiyor bak.
<chuckles>
Çok iyi yapmışlar ama ha.
Döndü mü lan kafanı? Yeah! İyi mi? İyi mi bitirdim arkadaşlar? Oğlum bak ilk kez oynuyorum ha, yemin ediyorum bak.
O
İlk kez sizle beraber oynadım. Ama ben ikinci oldum.
Güzel.
Bir aşağı vurmadı ya. Aa dördüncü olmuşum.
Dördüncü
Bir şey diyeceğim, ikinci oldum lan. Oğlum nereden gitti? Sağdan mı soldan mı kaçtı? Nereden gitti? Ben görmedim.
Onlar öyle
Bir dakika bir dakika. Ben bu ben bu sefer birinci olacağım arkadaşlar.
Aynen.
Dur. Bak bu Gebe kader. Sesi duymam lazım. Anne! Aa kıpırdamadım. Kıpırdamadım. Tamam çok güzelsin. Dön arkanı. <laughs> Ben geçiyorum, birinci olacağım. Al. Kıpırdamadım.
Abi ucuz kurtuldu ya adam var valla.
Ağzına sıçarım bak beni vurursan. Teyze! Teyze kızı ben durdum. Vallahi durdum.
<chuckles>
Tamam oğlum oğlum. Tamam dön oğlum arkanı gideyim oğlum. Vallahi birinci olacağım. Vallahi birinci ol. <laughs> Artık geçtim. Artık geçtim. <laughs> Birinci oldum. Yani Ayhan Aygün'e de bu yakışırdı arkadaşlar.
Daha
Başka bir şey bekleyemezdiniz herhalde. Yani bu olay bu. Bir daha birinci olacağım dur. Çıkın lan yavşak.
Oyunu seyret.
Ananı bir, bir anda döndü. Ben bir anda döndü. Bir anda döndü. Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. <laughs> Vallahi durdum. Durdum oğlum. Vallahi durdum. Durdum oğlum. <laughs> Teyze.
Oha!
Abi.
Vay hepsi öldü valla.
Abi. Cebe kader. An. Abi bu şaşırtıyor ha. Vallahi şaşırtıyor bu.
Öyle abi.
Vallahi korkutuyor beni. <laughs> Bırak biraz yürü. Bırak biraz yürüyeyim oğlum. İki adım atıyorum duruyorum lan. Kapat. Da vurmaya yer arıyor. Ez burayı beni şeytan. Durdum ki. Bir şey yapamazsın ki, durdum. <laughs> Gene mi birincilik ya?
Gene beleşe birinci olan abi.
Arkadaşlar sıkıldım ben, hep birinci olacaksam ben kazanıyorum oğlum. Hep birinci oluyorum ben. Biz de böyle oğlum, ne berkiyorsun ki? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oğlum abi sen bir ben ha. Ha gayret geçeceğim lan Rüstem, gel elime değil gel. Gel gel koş koş koş.
Ölecek ha ölecek.
Koş koş ölmez. Aa!
Önüme değme.
Öldü. Ha, saniye mi tabii.
Ha oğlum Rüstem geçecek.
Gene
Oğlum ben bunda hiç ölmüyorum. Ben hep kazanıyorum bunda. Dur bir daha gireyim hele. Hiç sevinmeyin ha. Birincilik bende. Koyacağım geçeceğim hepinize beyler. Ha ikincilik için şey yapıyorsanız hayır, ona karışmıyorum. Birincilik bende. <laughs> O yavşağı tut, o yavşak benden önce gidiyor bak. Onu tut onu.
<laughs> Aa, seni de öldü.
Aa kıpırdadım, yanlışlıkla bastım. Vallahi yanlışlıkla bastım. Elim çarptı. Vallahi lan yenilmez diyor. Yenilecek mi bakacağım dur. Yenilmez K bir de bak. K çok önemli.
Abi kıpırdamıyor bile. <laughs> Abi.
Lan böyle tabi yenilmezsin. İki adım atıyor gidiyor duruyor. Aa gitti.
<laughs>
Gitti kıpırdıyor. Lan beni vurdun, bunu niye vurmuyorsun?
O laglar lag. Laglar laglar.
Lag lan bir tane. <laughs>
Geçiyorum.
Abi yirmi saniye kaldı, öleceksin, hadi koş, yenilmez. Haydi oğlum.
Abi öldü öldü öldü
Adam birinci oldu.
Yaparsın onu, bas.
adam.
Yenilmez bas.
<laughs>
İşte.
Aa öldü.
Çok da basma oğlum, ben demedim mi çok da bas.
<laughs>
Ya arkadaşlar on ikincilik hiç yakışmadı bana ya. Arkadaşlar birinci de
Oha.
Adam öldü abi.
olma şansınız var. Çok iddialı konuşmayacağım. İddialı konuşunca ölüyorum.
Adam canından öldü abi.
Abi A F K olanları vuruyor ha.
Aha. Adem bu sefer bende ya.
Ben...
Pek düşünmüyorum ama.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Arkamda da. Bu sefer birincilik. Anam! Vallahi kıpırdamadım.
Oha on oldu. on dört kişi kaldı.
Ama bir anda döndü. Bak herkes elendi ha. Herkes elendi.
Abi arkana baksana sana.
Anam!
Arkana baksana abi.
Beyler içinize doğru sıçtığınızın farkındayım. Haklısınız yani. Vallahi kıpırdamadım ha, benim kıpırdadığımı gören var mı? Yok. Dön arkana artık.
Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahimineşşeytanirracim. Hanımefendi dur, ben geçeceğim önce, birinci ben olacağım. Ne yapacaksın sen birinci olup parayı ne yapacaksın? Hepsi senin mi be? Evet be.
Abi sağdakine baksana hayata.
<laughs>
Hayati. Hayati.
Adam havaya bak.
Vay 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 vay. Hadi iyisiniz, hadi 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 geçme.
Abi bunların altına sıçmış gibi koşuyor, fark ettin mi?
Hadi geçmenize izin veriyorum, hadi geç geç geç. Hadi geçin, geçmenize izin veriyorum, geç. Oğlum şu arkadaki mal ne yapıyor? Şu ne yapıyor?
<laughs>
Ya o başlangıç çizgisinde benimle konuşsaydı hatır gönül araya bir iki adam koyar hallettirdim de. <laughs> Bende yenilmezlik var oğlum. Yenilmezlik var oğlum bende. <laughs> Bak yeriz. Aa! Lan nasıl önüme geçersin? Şunu hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur. Hanımefendiyi vur bak sağında sağında bak. Onu vur onu vur. Bak birinci olacak, onu vur. Bak bunu vur bunu vur. Bak geçecek beni, vur onu. Şşt, dur, şşt, dur sen ne yapacaksın birinciliği? Ne yapacaksın sen birinciliği? <laughs> Puh.
Evet.
Birincilik benim oğlum. Birincilik benim. Hadi lan hadi geçmiyorum, izin veriyorum hadi. Keşke biraz bekleseydim bunları ya. Biraz avans verseydim. Oğlum sizde iş yok ha. Vallahi sizde iş yok. Basit oğlum, basit la. Gel gel gel. Ay şşt, dur. Tamam yeter gel. Hadi iyisin hadi, izin verdim hadi geç. <laughs> Oğlum beni geçecekti az kala. Vallahi bak böyle bir santimle falan önden gidiyordu, ben farkındaydım. Abi ne yapıyor abi bunlar? <laughs> Şu arkadakiler neyin peşindeyse. Sondan birincilik için oynuyorlar.